Bilim Kültür Merkezi'nin değerli öğrencileri, herkese merhabalar. Bu dersimizde de sivil toplum kuruluşlarını ve temel haklarımızı öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle sivil toplum kuruluşlarına bakıyoruz. Gelişmiş ülkelerde toplumun ihtiyaçlarını karşılamak sadece devletten beklenmez. Duyarlı vatandaşlar eğitim, sağlık, çevre gibi alanlarda toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamak ve sorunlarına çözüm bulmak için sivil toplum örgütleri kurmaktadırlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti çok geniş bir sınırlara sahiptir. Dolayısıyla devletin her bir noktaya ulaşması beklenemez. Bu noktada ortaya çıkan örgütlere biz sivil toplum kuruluşları demekteyiz. İnsanların bir hizmeti karşılamak için bir araya gelerek kurdukları dernek, vakıf, sendika gibi oluşumların hepsine arkadaşlar sivil toplum kuruluşu demekteyiz. Sivil toplum kuruluşlarının özelliklerine bakalım. 1. Gönüllülük esasına göre çalışırlar. Yani burada çalışan insanlar tamamen kendi istekleriyle bu işi yapanlardır arkadaşlar. İkincisi, amaçları topluma hizmet etmektir. Üçüncüsü, çalışanları ücret almazlar. Üçe yıldız koymamın sebebi şudur. Karşımıza gelen soru tiplerinde üçü bize çok fazla verirler arkadaşlar. Lütfen unutmuyoruz. Sivil toplum kuruluşlarında var olan çalışan kişiler mutlaka ama mutlaka unutmayın ki ücret ya da herhangi bir maaş almaları söz konusu değildir. 4. Yardımlaşma ve dayanışma ön plandadır ve kuruluşlarında devletin etkisi yoktur. Çünkü gönüllü kişiler tarafından oluşmaktadır. Ancak arkadaşlar çalışmaları devletin ortaya koymuş olduğu kanun ve yasalar çerçevesinde yürütülmektedir ve masraflarını çalışmalarına destek olan üyelerin bağışlarıyla karşılarlar. Gelin beraber resmi kurumlardan farkına bakalım. Bir kere sivil toplum kuruluşlarında katılım gönüllüyken resmi kurumlarda katılım zorunludur. İkincisi, sivil toplum kuruluşlarında çalışmaları karşılığında ücret almadıklarını biliyoruz. Fakat resmi kurumlarda çalışmaları karşılığında maaş dediğimiz bir ücret almaları söz konusudur. Sivil toplum kuruluşlarında çalışma saati yani mesai kavramı yokken resmi kurumlarda mesai kavramı vardır arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşları gönüllü kişiler tarafından oluşturulurken resmi kurumlar tamamen devletin etkisiyle ortaya çıkmıştır. Bunlar bizim farklarımızdır. Peki farkları kadar benzer yönleri de vardır arkadaşlar. Birincisi, STK'lar yani sivil toplum kuruluşları da resmi kurumlarda kesinlikle kar amacı gütmezler. Toplumsal sorunlarla ilgilenirler. Çünkü ikisinin de amacı arkadaşlar topluma hizmet etmektir. Ve her ikisi de devletin belirlemiş olduğu kurallar ve kanunlara uyarlar. İkisi de kuruluşları yasaldır arkadaşlar.
Bazı sivil toplum kuruluşlarını inceleyelim. Darüşşafaka dediğimiz eğitim alanında hizmet verir. Annesi ya da babası hayatta olmayan, maddi olanağı yetersiz, yetenekli öğrencilere eğitim imkanı sağlar arkadaşlar. Darüşşafaka eğitim alanında ortaya çıkmış bir sivil toplum kuruluşudur. Mehmetçik Vakfı, vatana hizmet sırasında şehit düşmüş askerlerimizin yakınlarına yardım sağlar arkadaşlar. Yeşilay, sigara, uyuşturucu gibi zararlı maddelerin bağımlılığına karşı insanları korumak ve yardım etmek için kurulmuş olan bir sivil toplum kuruluşudur. Yani Yeşilay deyince aklımıza sağlık alanında kurulan sivil toplum kuruluşu gelmesi gerekmektedir. Tema dediğimiz STK ise erozyonla mücadele etmek için ağaçlandırma kampanyaları düzenler, vatandaşları erozyonla mücadele konusunda bilgilendirme yapar. Yani tema çevre alanında ortaya çıkmış bir sivil toplum kuruluşudur. Sivil toplum kuruluşlarımızı arkadaşlar 4 dakikada bitirdikten sonra şimdi bizim öğrenmemiz gereken bu ünite içerisinde bir de temel haklarımız vardır. Nedir temel haklar? Temel haklar dostlar, dünyaya geldiğiniz andan itibaren her insan için geçerli bu. Doğuştan sahip olduğumuz haklardır. Birincisi kişi dokunulmazlığı hakkı, yani yaşama hakkı. Unutmayın ki bu bizim birinci dereceden en temel hakkımızdır. Çünkü dostlar, yaşama hakkı olmadan diğer hakların bir önemi yoktur. İkincisi özel hayatın gizliliği hakkı. Üçüncüsü konut dokunulmazlığı hakkı. Konut dediğim şey evdir arkadaşlar. Yani kişilerin evleri mahkeme kararı olmadan aranması ya da girilmesi mümkün değildir. Eğitim ve sağlık hakkı ki devletler bu hakları karşılamak zorundadır. O yüzden bizim devlet okullarımız ve devlet hastanelerimiz söz konusudur. Bunun yanında sizler 18 yaşına girdikten sonra sahip olacağınız bir hak vardır. O da seçme ve seçilme hakkıdır. Haberleşme özgürlüğü, yerleşme ve seyahat özgürlüğü, din ve düşünce özgürlüğü de bizim temel haklarımızdır arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. Temel haklar evrenseldir. Evrensel ne demek? Evrensel çocuklarım, dünyada herkes tarafından kabul edilmiş haklardır bunlar. Dolayısıyla bu haklar sadece Türkiye Cumhuriyeti için değil, dünyadaki bütün devletler için ve tüm insanlar için kabul görmüş haklardır. Ve unutmayın, dikkat, temel haklar dokunulmaz, devredilemez ve vazgeçilemez çocuklar. Bu üç unsur da temel hakların nitelikleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu dersimizde dostlar sivil toplum kuruluşlarını ve temel haklarımızı öğrendik. Lütfen bu konularla ilgili birer test çözmeye özen gösterelim. Bilim Kültür Merkezi ailesi olarak sizleri çok özlediğimizi bilmenizi istiyoruz. Kendinize çok iyi bakmanızı istiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.